Sabah saat 7'de kalkarım. İki bardak su içer, backlog'umun üstüne bir check atarım. Sonra yatarım. 07.30 daily'sine katılırım. Arkadaşları dinlerim. 07.30 stand-up bitti mi günlük groom'umu yapar, güne hazırlanırım. O günün task'ı neyse story mi bug mı getirirler, bakarız. Tam 9'da sprint task'larına başlarım. Home office setup'ımı kurarım. Scrum Master'ım gelir. Saat 1'e kadar board'daki tüm Jira kayıtlarına bakarız. En çok ekonomik ve politik dashboardlara göz atarım. Spam task'lara hiç bulaşmam. Saat tam 1'de yemek yerim. Ardından bir saat power nap alırım. Uyandığımda bir retrospektif yaparım. Sonra tekrar task'lara odaklanır. Key user meetinglerine katılırım. Akşam eve geçerim. Bir bardak ayran eşliğinde günün yorgunluğunu atarım. Ardından yemek yerim ve evening meetinglere istisnasız katılırım. Saat tam 10.30'da yatağa girerim. Uyurum ya da backlog düşünürüm ama fark etmez, 8 saat yatakta kalırım. Şimdiye kadar bu rutin şaşmadı. İnşallah bundan sonra da şaşmaz.